Şu şekilde de istinaftan karar dönme durumu olabilir. Oradaki H T S kayıtlarındaki baz istasyonları kayıtları olabilir. Verilen H T S kayıt durumlarında verilen baz istasyonu sinyalleri farklı bir yerden gelebilir. Orada bir uyuşmazlık durumu olabilir. Ona istinaden bu eksik inceleme durumundan da geri gelebilir. Şöyle bir durum olabilir. Müştekinin ifadesi alınmamıştır. Müştekiye belki ulaşılamıyordur. Müşteki yurt dışına çıkmıştır. Gerekli tebligatlar eksik yapılmış olabilir. Tek bir tebligat yapılmıştır. Tebligat Kanunu yirmi birinci maddesine istinaden gerekli tebligat kanunu otuz beşinci maddesine istinaden gerekli tebligat durumları yapılmamıştır. Oradaki eksik işlemlerden dolayı müşteki de dinlensin diye yine dosyayı geri gönderebilir Sayın Bölge Adliye Mahkemesi Başkanlığı. İstinaftan bu şekilde dönebilir karar. Farklı dosyada tanıklar varsa, o tanıkların ifadesi alınmadıysa bu şekilde geri gönderme durumu olabilir. Yani bu süreçler yaşadığımız durumlar, farklı farklı süreçler, farklı farklı durumlar yaşayabiliyoruz arkadaşlar. Önemli olan burada net şekilde faydalara gitmek.